Şu yayı göster bakayım nereye. Nasıl bir yay? Şeyde. İçeride mi? Açıyorum.
Ayarlayırsan hiçbir şey görmüyorsun.
Motoru takmak için sizin biraz geriye gitmeniz gerekiyor.
Evet, Ömer bir şey olursa bunu böyle tut, <laughs> sok Ömer.
Teknofest roket yarışmasında elde ettiğimiz tecrübeleri, tecrübelerle beraber yurt dışındaki yarışmalara katılma şeyi gösterdik.
Amerika'da düzenlenen e, I R E C roket yarışmasına katıldık bu sene. E, şu anda finalist e, durumdayız. E, yaklaşık iki hafta önce test atışımızı gerçekleştirdik. Test atışımızla beraber roketimiz e, yüzde yüz başarılı bir şekilde e, görevini tamamladı. E, Haziran ayında roketimizi Amerika'nın New Mexico eyaletinde e, fırlatmayı e, ve e, bayrağımızı Amerika'da dalgalandırmayı planlıyoruz.
Şu an e, devletimizin başlattığı uzay hareketlerinin çerçevesinde biz de nitelikli bireyler olmaya çalışıyoruz ki ülkemizde gerçekten katma değerler yaratabilelim. Hem biz hem de bizden sonraki gelecek nesillere daha ışık tutabilmek için, daha onlara e, güzel bir zemin hazırlayabilmek için üniversitelerini sadece derslerine gidip gelerek harcamak yerine, yani sadece derslerine gidip eve dönmelerinin yerine dersine gittikten sonra öğrendikleri teorik bilgileri daha uygulamalı olarak biz burada e, hayata dökmesini amaçlıyoruz. Aynı anda ülkemizde gelişen bu uzay hareketine de katkı yaratmak istiyoruz.
Yandı.